Lan sen mi yaptın? Hayır ya, kim yaptı acaba? Ben yapmadım. Ben gidiyorum. Ben de gidiyorum. Bize lütfen bir şey yapma. Evet. Biz yapmadık, biz seni çağırmadık. Ama artık sonunuz. Ölmüşler, ben gidiyorum. Hayır, Vocak, Steve, iyi misiniz? Olamaz. Ölmeyin lütfen. Lütfen. İntikam alacağım. Çok acı şekilde. Beni o küçük kılıcınla mı öldüreceksin? Evet. Tıç. Hiçbir şey olmadı. Ha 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 ha. Kılıcını yok ettim. Bunun gücüne tadacaksın. Arabam. Arabam. Ha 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 ha. Ha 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 ha.